Maç.
Ready to shine.
Hazır.
Bekle, savaşçıyı seçiyorum. Evet arkadaşlar, bugün Furkan'a otuz K yapıyoruz.
Hazır. otuz K olacağım. Son maç.
Evet, son maç.
Hadi bakalım. Üçüncü olursak zaten oluyor.
İnşallah.
Üçüncü olursak oluyor.
otuz K bir yıl belki, belki iki yıl, belki yıl, belki
Evet, girdik.
almıyor.
Girdik.
Roll out the red carpet.
Tamam. Güzel.
İyiyim ben.
Oraya yanımda Crocs kanal etiketini koyarım. Birisi var son maçta. Ben son maçta geri alacaktım ama neyse. İki günde bir K. Hmm. Dört takım çok iyi. Bir takım daha ölürse otuz K. Pemleri kesersek otuz K.
Ama birinci olmaya çalışıyorum.
Bir A F K, bir A F K.
Birinci olmaya çalışıyorum.
Evet. Ulti attım.
İki bir.
Güzel. Hayır. Tamam.
Bir bir bir
Çok büyük mallık yaptı.
G G. Birinci olacağız ama.
G G.
İnşallah.
G G. Bak şu an garanti.
otuz K.
Ve
Otuz.
Roll out the red carpet.
efsanevi. Hadi sen bas. Ay sütüler çıktı.
Al.
Ve otuz bin.
Ve otuz bin kupa.
Profil de böyle gözüküyor. S S.
otuz bin. Sonunda oldum be. Oldum.
G G.
E arkadaşlar bizim de e, e, çok dört K mı ne var?
Senin daha çok var. Dur. Bekle.
Evet.
Dur dur.